Sizlere Meksika'da yer alan ve dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak kabul edilen Chichen Itza hakkında konuşmak istiyorum. Chichen Itza, Maya uygarlığının en önemli şehirlerinden biri olup, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle Dünya Mirası listesinde yer alır. Öncelikle Chichen Itza'nın tarihine kısa bir bakış atalım. Bu antik şehir, MS 600 ile 1200 yılları arasında en parlak dönemini yaşamıştır. Maya ve Toltek kültürlerinin bir birleşimini temsil eder ve bu iki kültürün mimari, astronomi ve sanattaki başarılarını gözler önüne serer. Chichen Itza'nın en bilinen yapılarından biri El Castillo, yani Kukulkan Piramididir. Bu piramit, yılın iki dönencesinde, gün dönümlerinde, gölgelerin merdivenler üzerinde yılan şeklinde bir desen oluşturduğu benzersiz bir astronomik fenomene sahiptir. Bu olay, Mayaların astronomi konusundaki ileri bilgilerini ve mühendislik yeteneklerini gösterir. Şehrin diğer önemli yapıları arasında Büyük Top Sahası, Karakol, Gözlemevi ve Savaşçılar Tapınağı bulunur. Büyük Top Sahası, Mesoamerika'daki en büyük ve en iyi korunmuş top sahasıdır. Bu sahada oynanan top oyunu